Hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Sevgili gençler, genel tekrar soru çözüm videosuyla karşınızdayız. Evet, genel tekrar soru çözüm videolarını bildiğiniz üzere çekmeye başlamıştık. Şu an bir sonraki ünitemiz olan hücre ünitesi ile ilgili soru çözümlerimizi ve genel tekrarlarımızı gerçekleştirmiş olacağız. İlk sorumuz ile başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi hücre zarının özelliklerinden değildir diyor. Benim bu soruyu çözebilmem için ufak bir hatırlamaya ihtiyacım var. Bizim hücre zarımızın genel özellikleri neydi arkadaşlar? Hücre zarımız canlıdır, seçici geçirgendir, esnektir, şeffaftır, elektriksel yüke sahiptir, hareketlidir, organik ve inorganik maddelerin bir araya gelmesiyle oluşur diye söylemiştik. Hücre zarının genel özellikleriyle ilgili önceki yıllarda karşımıza gelmiş sınav soruları var arkadaşlar. O yüzden önemsiyoruz bu kısmı. Bunun dışında hücre zarımızın çift sıra halinde fosfolipid tabakasından oluştuğunu biliyoruz biz. Fosfolipid tabakasından oluştuğunu biliyoruz. Fosfolipid tabakası oluşurken baş kısımlar dışarıda, kuyruk kısımlar ise içeride olacak şekilde bir sıralama durumu söz konusuydu. Fosfolipid tabakasının içerisinde gömülü halde bulunan moleküllere biz proteinler derdik. Yani şu mavi ile gördüğünüz her şey şu an kim arkadaşlar? Protein. Proteinler yüzeyde reseptör görevi de görüyor. Şu şekilde gördüğünüz üzere kanal, yani transporter dediğimiz taşıyıcı protein görevi de üstlenmiş oluyor. Peki karbonhidratlarım nerede? Karbonhidratlar yüzeye boncuk tanesi şeklinde tutunmuş vaziyette karşımıza çıkacak. Bakın yüzeye boncuk tanesi şeklinde tutunmuş olarak karşımıza çıkacak. Ve karbonhidratlarımız bizim eğer proteinlere tutunmuş ise glikoprotein, karbonhidratlarımız eğer fosfolipite yani yağlara tutunmuş ise arkadaşlar glikolipid ismini alıyordu. Glikolipid ve glikoprotein birlikte glikokaliks tabakasını oluşturuyordu. Glikokaliks tabakası ne işe yarardı hocam? Hücrelerin birbirini tanımasını, hücrelerin birbiriyle haberleşmesini, hücrelerin birbiriyle madde alışverişi yapmasını kontrol ederdi ve bununla birlikte arkadaşlar özellikle hücrenin kimliğini oluştururdu. Özellikle bazı hücrelerde, ki o bazı hücreler dediğim hayvan hücrelerinde hücre zarının dayanıklılığını arttıran moleküller bulunurdu. Biz bu moleküllere kolesterol derdik. Kolesterolün normalin üzerinde hücre zarında birikmesi kalp damar rahatsızlıklarına neden oluyordu diye hatırlıyorum geçmişi.
Geçmişi hatırladıktan sonra önümdeki soruya dönüp bakıyorum. Hücre zarının özelliklerinden değildir diye sordu. Seçici geçirgendir söyledik. Canlıdır dedik. Yapısında karbon, protein, yağ bulunur söyledik. Monomer maddeler direkt geçiş yapar diyor. Hücre zarımızın üzerinde bizim arkadaşlar por dediğimiz açıklıklarımız var. Por dediğimiz açıklıklardan monomer maddeler geçiş yapabilir. Peki ne kaldı geriye? Yaşlandıkça kalınlığı artar demiş. Hücre zarının kalınlığı asla değişmez arkadaşlar. Hücre zarının kalınlığı değişmezken kalınlığı yaşlanmaya bağlı olarak artan şey hücre çeperidir diye hatırlıyorum. Evet. Canlının aşağıda bazı özelliklerinden hangisine sahip olması ökaryot hücre yapısında olduğunu kanıtlar diyor. Bir hücrenin ökaryot veya prokaryot olduğuna nasıl karar verirdik? Eğer çekirdeği varsa, çekirdek zarı varsa ve zarlı organelleri varsa hücre bizim için ökaryottu. Çekirdeği yoksa ve zarlı organelleri yoksa hücre bizim için prokaryottu arkadaşlar. O zaman bizim hücremizde ne olsun ki ökaryot olduğu kanıtlanabilsin diyor. Ribozom demiş. Ribozom tüm canlı hücrelerde zaten var. Yani istisnalar var evet ama prokaryot ve ökaryot diye kıyasladığımda hem prokaryotta hem de ökaryotta var. Tek hücreli olma diyor. Prokaryotlar tek hücreli. Ökaryotlardan da özellikle protista üyeleri içerisinde öglena, paramesyum, amip gibi canlılar arkadaşlar tek hücreli. Hücre çeperi bulundurma diyor. Bakteride peptidoglikan tabaka var, bitkide selüloz var. Ayırt edici bir özellik değil. DNA replikasyonunun çekirdekte gerçekleşmesi diyor. Bir dursun. Kamçı bulundurma diyor. Bazı bakterilerde kamçı var. Bizde ökaryotlarda spermde kamçı var veya işte öglenada kamçı var. O zaman kamçı da ayırt edici bir özellik değil. DNA replikasyonunun çekirdekte gerçekleştirme dediğinde bu hücrenin çekirdeğinin var olduğunu bana söylemiş oluyor. Hücremin çekirdeği varsa bu hücre benim için ökaryot bir hücredir diyebilirim. Evet, en sevdiğimiz soru tarzlarından bir tanesi bir görsel soru karşımıza geldi. Aşağıdaki şemada K, L ve M moleküllerinin hücre zarından geçişi harflendirilerek gösterilmiştir diyor. Buna göre demiş, doğruyu sormuş. Benim bu tarz soruları çözebilmem için arkadaşlar hücre zarından madde geçişleri konu başlığını hatırlamam gerekiyor. Hücre zarından madde geçişleri, küçük moleküllerin geçişleri ve büyük moleküllerin geçişleri diye iki başlık altında karşıma çıkacaktır. Küçük moleküllerin geçişlerine baktığımda pasif taşıma ve aktif taşıma şeklinde iki başlık altında karşıma çıkmıştı. Büyük moleküllerin geçişi ise endositoz ve egzositoz olmak üzere iki başlık altında karşıma çıkmıştı. Pasif taşımaya baktığımızda pasif taşıma dediğimiz yol ile aktif taşıma dediğimiz yol arasındaki en temel fark, pasif taşımada ATP harcanmaz, aktif taşımada ATP harcanır. Pasif taşıma yapması bir hücrenin canlı veya cansız olduğu hakkında bana bir fikir vermezken hücrenin aktif taşıma yapması onun canlı olduğunu bana ispatlar. O zaman Pasif taşımada ilk ozmoz demişiz. Ozmoz dediğimiz şey suyun difüzyonuydu arkadaşlar. Su moleküllerinin kendisinin çok olduğu yerden kendisinin az olduğu yere enerji harcamadan, enzim kullanmadan, taşıyıcı protein kullanmadan geçişiydi. Suyun tek yönlü geçişi her iki ortam eşit olana kadar devam ederdi. Her iki ortam eşit olduktan sonra suyun geçişi tamamen durmazdı. Karşılıklı su geçişleri devam edebilirdi. Özellikle ozmozda hipertonik, hipotonik, izotonik ortam tekrarlarını mutlaka yapmanız gerekiyor. Difüzyon, monomer maddelerin çok yoğun ortamdan, kendisinin çok yoğun olduğu ortamdan az yoğun ortama geçişiydi. Enerji harcamayacağım, enzim kullanmayacağım, taşıyıcı protein kullanmayacağım ve maddeler geçecek. Buna biz basit difüzyon diyorduk. Bir de kolaylaştırılmış difüzyon vardı. Orada taşıyıcı proteinlerin görev aldığını konuşmuştuk. Difüzyonla birlikte karşımıza gelecek popüler soru kalıbının da diyaliz olduğunu arkadaşlar bu ünitenin içerisinde konu anlatım videolarımızda konuşmuştuk. Aktif taşıma, monomer maddelerin kendilerinin az yoğun olduğu ortamdan kendilerinin çok yoğun olduğu ortama ATP harcayarak, enzim kullanarak, taşıyıcı proteinler görev alarak geçişiydi. Yoğunluk farkıyla alakalı bir durum yoktu burada. Yani yoğunluk farkını, iki ortam arasındaki derişim farkını arttıran bir olaydı aktif taşıma. Az önce söylediğimiz gibi bir hücrenin aktif taşıma yapması onun bize canlı olduğunu ispatlardı arkadaşlar. Neye dikkat edelim? Eş yoğun ortamlarda madde alışverişi aktif taşımayla gerçekleşir. Yani bir ortamım olsun benim, hücre zarıyla ayrılmış olsun. Burada %4 oranında amino asit olsun. Burada da %4 oranında amino asit olsun ve bana desin ki A bölmesinden B bölmesine amino asitlerin tamamını geçirmek istiyorum. Aktif taşıma yapmak zorundasın. Başka şansın yok derim. Bir de kalıp bir sorumuz var aktif taşıma ile ilgili. Nitella bitkisi sorusunu bulun ve çözün arkadaşlar. Nitella bitkisi kendisinden 1000 kat daha fazla potasyumun bulunduğu ortamda potasyumu dengede tutacak şekilde potasyumu hiçbir şekilde hücre içine almadan veya hücre dışına göndermeden yaşayabiliyor. Bunun sebebi aktif taşımadır şeklinde bir soru kalıbımız var. Lütfen o soruyu çözün. Büyük moleküllerin geçişine baktığımızda eğer hücrenin dış kısmında hücre zarından geçemeyecek kadar büyük bir molekül varsa bu moleküllerin hücrenin içine alınmasına endositoz, hücre dışına gönderilmesine ise egzositoz der idik. Yani görsel sorularda karşımıza böyle bir şey gelirse endositoz, eğer Bu şekilde bir şey gelirse egzositozdur diyebiliriz. Endositozda hücre içine alınan madde katıysa fagositoz, sıvıysa pinositoz diyoruz. Her iki olayda da ATP harcadım ve enzim kullandım. Her iki olayda da aktif bir eylem gerçekleştirdim ama taşıyıcı protein kullanmadım diyebileceğiz arkadaşlar. Endositozda hücre zar yüzeyi küçülür. Egzositozda ise hücre zar yüzeyi büyür diyebiliyoruz. Şimdi bu kadar şeyi konuştuktan sonra şu gruplandırmamızı bir yapalım. Okların yönüne dikkat etmeniz gerekiyor soruyu doğru çözebilmek için. Soruyu hatırlıyorsunuz değil mi? En başta soruyu konuştuk biraz. Arkasından konuyu tekrar ettik. Şimdi tekrar soruya geldik. Yani bir geri dönüş söz konusu. Evet, okların yönüne bakacağız. Bana bir olay silsilesi vermiş ve bununla ilgili muhtemelen bu nedir, bu nedir, bu nedir diye soracak. Birinci olaya bakalım. Yani A olayına bakalım. K molekülleri hücre zarının fosfolipid tabakası arasındaki porlardan geçebilecek kadar küçük bir molekülmüş. Ve molekül çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçmiş. A yolu, A yöntemi, A taşıma şekli nedir arkadaşlar? Kesinlikle difüzyondur. Madde çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçiyor. Fosfolipid tabakası arasındaki porlardan geçebilecek kadar küçük bir madde. İkinci olaya baktığımda, B olayına baktığımda çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçen bir madde var. Burada da çoktan aza geçmişti ama taşıyıcı protein yok. Çoktan aza geçen bir madde ve taşıyıcı proteinler kullanılmış arkadaşlar. Ne olabilir bu benim için? Kolaylaştırılmış difüzyon olabilir. Şuna da o zaman basit difüzyon diyelim ki ayrımı kolay olsun. Burada madde az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçmiş ve geçiş esnasında ATP harcanmış, taşıyıcı proteinler kullanılmış. C olayı benim için aktif taşıma olayıdır arkadaşlar. Şimdi bunlara bakaraktan diyor. Şöyle doğruyu sormuş bana. A basit difüzyonu ifade eder diyor. A'ya baktım. Gerçekten A basit difüzyonmuş. Evet dedim. B ozmozu ifade eder dedi. Hayır, kolaylaştırılmış difüzyon. C aktif taşıma ifade eder diyor. Evet, C aktif taşıma. Bu durumda cevabım 1 ve 3 olmuş oldu. Evet. Aşağıda verilen bir hücrede diyor meydana gelen madde alışveriş yönleri gösterilmiştir. Evet. Buna göre demiş tek tek bana öncüller yöneltmiş. Şimdi buraya bakarken şöyle yapalım. Bir soruya bakalım. Bir de dönüp buraya bakalım. Böyle daha kolay olacak. Bir numaralı olay kolaylaştırılmış difüzyondur diyor. Bir numaralı olaya bakıyorum arkadaşlar. Bir numaralı olay amino asitlerin çok yoğun ortamdan az yoğun ortama doğru geçişi mi? Hayır. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçişi. 6'ya 20. Olay nedir? Aktif taşımadır. Bana burada ne dedi? Kolaylaştırılmış difüzyondur dedi. Yanlış arkadaşlar.
2 numaralı olay aktif taşımadır diyor. 2 numaralı olay kocaman proteini sen aktif taşımayla değil aktif geçişle ve endositoz ile hücre içerisine alırsın. Endositoz ile hücre içerisine alırsın. 3 numaralı olay pasif taşımadır diyor. 3 numaralı olay %10 glikozun %6 glikozun olduğu yere geçişidir. Yani difüzyondur, yani pasif taşımadır. Bana kesinlikle doğru olanı sormuştu. Yalnız 3 doğrudur dedim. Evet, organel sorusu. Aşağıda hücre organelleri ve görevleriyle ilgili diyor. Şöyle yapalım bu soruyu çözebilmek için. Önce bir genel tekrarımızı yapalım arkadaşlar. Hemen organel genel tekrarını arkasından şurayı bir düzelteyim. Sorumuza bakalım. Organelleri biz gruplandırmıştık. Zarsız, tek zarlı, çift zarlı organeller diye. Zarsız organellerimiz ribozom ve sentrozomdu. Ribozom protein sentezinde görev aldı. Sentrozom hücre bölünmesi sırasında kromozomların kutuplara çekilmesini sağladı. İleri yapılı bitkilerde özellikle olmadığını biliyoruz. Tek zarlı organellerden endoplazmik retikulum çekirdek zarından köken aldı. Kendisinden sonra oluşacak olan Golgi, lizozom ve kofulun oluşumunda görev aldı. Hücre içerisinde madde taşınması, madde aktarılması, hücreye mekanik destek sağlama yönünde görev aldı. Granüllü ve granülsüz diye ikiye ayrılıyordu, onu da hatırlamış olalım. Golgi salgı, sentez, paket işlevlerini gerçekleştirdi. Endoplazmik retikulumla birlikte zar fabrikası gibi çalıştı. Lizozom hücre içi sindirimin gerçekleşmesini sağladı. Peroksizom özellikle zehirli maddelerin vücudumuzda parçalanmasını, ilaçların zehirli yapılarının, zehirli yönlerinin yok edilmesini sağlar ve mitokondrinin dışında oksijen tüketen tek organelimizdir diye biliyoruz. Koful beslenme, boşaltım, sindirim, koful gibi sindirim, boşaltım, depo gibi bir sürü göreve sahip. Özellikle vurgan kofulunu hatırlamam gerekiyor. Tatlı sularda yaşayan tek hücreli ökaryotlarda hücre içerisine giren fazla suyun dışarı atılmasını sağlayan yapıya biz vurgan kofulu derdik. Bu koful sayesinde canlı patlamaktan kurtulmuş olurdu. Çift zarlı organellere baktığımızda ise arkadaşlar mitokondri ve kloroplast organeli karşımıza çıkardı. Mitokondri organelini eğer hatırlayacak olursak çift zarlı olan bu organelde dış zar düz, iç zar kıvrımlı bir yapıya sahiptir diye konuşmuştuk. İçerideki şu kıvrımlı yapıların her birine krista diyorduk. Kristalar üzerinde ETS enzimleri bulunurdu. Şu aradaki sıvı kısma ise matrix diyorduk arkadaşlar. Kendisine ait DNA'sı, kendisine ait RNA'sı, kendisine ait ribozomu bulunurdu. İhtiyaç halinde kendini eşlerdi. DNA'sı halkasal yapıya sahipti mitokondrinin. Peki hocam ne işe yarardı mitokondri?
Organik monomerlerden inorganik madde üretmemizi sağlardı. Yani enerji üretmemizi sağlardı enerji santrallerimizde. Plastitlere baktığımızda ise kloroplast özellikle arkadaşlar fotosentez yapan hücrelerde bulunurdu. Çift zarlı bir organel, dış zar düz, iç zar düz diyebiliyoruz. Bunun dışında içeride bozuk para gibi üst üste dizilmiş olan granalar bulunurdu. Klorofil pigmentinin bolca yer aldığı granalar. Bu granaların etrafını da saran bir zar sistemi vardı. Üçüncü bir zar sistemi. Tilakoid zar diyorduk arkadaşlar buna. Şu arada kalan boşluğa da ne diyorduk? Stroma diyorduk. Kendisine ait DNA'sı var, RNA'sı var, ribozomu var. İhtiyaç halinde kendini eşleyebiliyor. Kromoplast, bitkiye yeşilin dışında renk veren plastittir. Özellikle likopin, ksantofil, karoten gibi farklı renklerin oluşmasını sağlayan plastittir. Lökoplast ise depoyu sağlardı diye hatırlıyoruz. Evet, bu hatırlatmalardan sonra sorumuza dönüp baktığımızda bize yanlışı sormuş. Lizozom hücre içi sindirimi sağlar, doğru. Golgi glikoprotein sentezler diyor. Demiştim ki az önce zar fabrikası gibi çalışır. Bu durumda glikoprotein sentezini gerçekleştirebilir. Büyük moleküllerin salgı sentez paketi Golgi'de olur. Kloroplast fotosentez yapacağından dolayı glikoz sentezler. Mitokondri oksijenli solunum yapacağından dolayı ATP sentezler diyebiliriz. B'ye geri dönüş yapıyorum. Ribozomun görevini yazıyorum arkadaşlar. Ribozomun görevi protein sentezi. Bana ne demiş? Amino asit sentezi demiş. Yanlış arkadaşlar. İki ifade birbirinden farklı. Aman ha, bu çok soruluyor. Dikkat edin. Evet. İki canlıda farklı proteinlerin bulunması özelliklerinden hangileri rol oynar demiş. Aslında şöyle, birinci genel tekrar soru çözümümüzde benzer bir soruyu, belki aynı soruyu çözdük arkadaşlar. Neden bir kez daha burada çözüyoruz? Şimdi ribozom muhabbeti bizim için önemli ve bol soru geliyor karşımıza. O yüzden bir kez daha hatırlamış olalım. İki canlıda farklı proteinlerin bulunması aminoasitler arasındaki bağ çeşidiyle alakalı değildir. Çünkü tüm canlılar aminoasitlerin arasına peptit bağı kuruyor. Aminoasitlerin sayısı, aminoasitlerin çeşidi, aminoasitlerin dizilişleri ve tekrarlanma sıklıkları bizim için protein çeşitliliğini etkileyen temel faktörler arasında yer alacaktır. Evet, bir organel sorusu daha. Mitokondride üretilen ATP yukarıda verilen organel faaliyetlerinden hangilerinde kullanılmaz diyor. Yine bolca karşımıza gelen bir soru kalıbı. ATP'yi mitokondride ürettim. Salgı sentez paket yaparken arkadaşlar Golgi bunu tüketir. Lizozom hücre içi sindirim yapacağından dolayı Ve biz biliyoruz ki hidroliz tepkimelerinde ATP harcanmaz. Lizozomda arkadaşlar mitokondride üretilen ATP harcanmaz. Kloroplast fotofosforilasyon yaptığı için kloroplast kendi ATP'sini kendi üretir, kendi tüketir. Mitokondrinin ATP'sine minnet eylemez. O yüzden kloroplast ATP'yi, mitokondrinin ürettiği ATP'yi kullanmaz. Peki hocam mitokondri kendi ürettiği ATP'yi kullanır. Hocam nerede kullansın? Adam üretiyor zaten diyebilirsiniz. Bu organel ATP üretirken oksijenli solunum eylemi gerçekleştirerek ATP'yi üretiyor. Oksijenli solunumun başlayabilmesi için de bir aktivasyon enerjisine ihtiyaç var. 2 ATP. O yüzden kendi ürettiği ATP'nin 2 tanesini yine yeni bir reaksiyon başlatırken kullanıyor. Bana kullanılmazı sorduğu için arkadaşlar 2 ve 3 diyorum. Yani cevabım E şıkkı olmuş oluyor. Bu şekilde hücre ünitesi genel tekrar soru çözüm videosunu da tamamlamış olduk arkadaşlar. Genel tekrar soru çözüm videoları ile ilgili bir videomuz daha olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.